Ne zaman patlayacak diye bekliyordum. Dün Kahvehaneciler Odası Başkanı Mustafa Kara yaptığı açıklamada esnafa vaat edilen biner liranın hesabını sordu. Sadece hesabını sormakla kalmadı, yalan diye haykırdı. Pandemi sürecinde bütün küçük esnaf ve sanatkar sıkıntı çekti ama onların içinde en büyük darbeyi kahvehaneciler aldı. Bu süreçte esnaf kirasını, elektrik ve su parasını ödeyemediği, evini geçindiremediği için kahvehanesini kapatmak zorunda kaldı. Verilecek biner lira onları kurtarmazdı. Az ya da çok bir söz verildi. Hatta Büyükşehir Belediyesi'nin bu yardımından muaf tutulan ilçe esnaf ve sanatkarlarından tepkiler gelmişti. Öyle ya Büyükşehir Belediyesi sadece İlkadım, Canik, Atakum ve Tekkeköy'den ibaret değildi. Demir her zamanki gibi sessiz kaldı. Çünkü adil davranmamıştı. Onu böyle olmaz diye uyaran da olmamıştı. Zehir zemberek diye tanımlanan tarzda bir açıklama yapan Mustafa Kara, yalan söylenerek onurlarıyla oynandığını belirtirken bu tepkiden çay ocaklarına yardımda bulunacağını ifade eden İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş da nasibini aldı. Söylenecek söz çok. Ancak bugün Arife günü. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Hem Demir hem de Demirtaş vaat ettikleri yardımları gerçekleştirirse anlamlı olur. Hiç kimsenin kimseye muhtaç olmadığı bayramlarda buluşmak umuduyla.